Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün KariosNetwork Skyblock sunucusunu tanıtacağım. Sunucunun detayları açıklamada. Bir sekiz Premium Ultra op Skyblock sunucusu. Sunucuda özel komutumuz var. Slash Thunder komutu. Bu komutu yazarak görüyorsunuz şu an anahtarlar veriliyor. Bayağı bir size item veriyor. Zaten Ultra Op olduğu için verecek yani. Normalde de verecek de. Ekstra item veriyor. Bir de V I P veriyor. Bir aylıkta V I P veriyor. Slash Thunder komutunu kullanarak siz de sunucuya harika bir şekilde başlayabilirsiniz. iki saat kelimeyi düşündüm bu arada ne kullansam diye, harika geldi aklıma. Neyse. Bayağı görüyorsunuz spawner veriyor. Zümrüt spawner, demir spawner, bayağı bir spawner veriyor. Bir de sunucunun Discord'unda çekiliş yapacağız da ben niye verişe geçtim? <laughs> Beni görünmez yaptı yanlışlıkla galiba, kendini yapacaktı. Ee, sunucunun Discord'unda V I P çekilişi yapacağız. Açıklamada sunucunun Discord'u var. Sunucunun Discord'una katılabilirsiniz. Texture pack'i daha sonra göstereceğim. Random öyle buldum. Ee, güzel bir texture pack'e benziyor. Bakalım. Evet, ada bilgileri var. Bir sunucu bilgisi var mı? Banka sistemi varmış. Ne diyor? Ee, Enes bir Streamer kanalına abone olmayı unutmayın. Evet, abone de olmayı unutmayın ama bunu videonun sonunda söyleyecektim bak. Videonun sonunda söyleyince galiba biraz daha etkili oluyormuş. Öyle bir şey galiba ben düşündüm. Evet, bankamız var, göstereyim. Güzel banka sistemi varmış. Spawner marketi var. Bayağı bir spawner'ı buradan parayla alabilirsiniz. Bu da trilyon yazdığına bakmayın. Zaten Ultra op Skyblock olduğu için çok kolay yani. Burada arkadaşlar paralar havada uçacak yani. Benim görüyorsunuz şu anda yedi yüz elli milyar param var. Şu an büyük ihtimal e, yedi yüz elli milyar çok çok küçük bir paradır sunucu için, onu da söyleyeyim. E, sanal çiftlik varmış. Satın almak için tıkla, fiyatı on trilyon. Pardon, yüz trilyon. Baksana abi, çiftlik alıyorsun, sanal çiftlik ve fiyatı yüz trilyon yani. Benim bir trilyonum bile yok daha şu an sunucuda. Keşke bir de kumar da olsaymış var ya, bu sunucuda harbiden kumar bence iyi olabilirmiş. Evet, warp menüsü var. Kedi var. Kedi warp varmış ama şu an bunun ışınlama noktası yokmuş. Yakında gelecek. Sunucu videoyu izlediğiniz gün açılacak. Şu an kapalı, hepinizi sunucuya bekliyorum. Evet, ada reklam varmış. Ada reklam verebiliyorsunuz. Envoy var zaten, az sonra başlayacak Envoy. Evet, o zaman şu Envoy'u bekleyelim. Sunucuda kimse yok ama olsun. Otomatik başlıyor bu arada. Bunu kurucu başlatmıyor galiba. Tam Envoy saatine denk geldik. Evet, Envoy'umuz başlıyor. Böyle bir sürü kasalar oluyor. Ben daha önce görmüştüm zaten. Hemen şöyle açıyorum, görüyorsunuz. Buradan gelip kasa açabilirsiniz. Böyle dünyanın en basit envoy'u. Hadi bakayım, dur ben tabi op var da neyse onu sonra kaldırırlar, sıkıntı yok. Bayağı görüyorsunuz burada kasalar var. Böyle sırayla koymuşlar yani, gelsin de açsınlar diye. F P S'im düşüyor, ben anlamıyorum arkadaşlar. Benim F P S'im niye düşüyor ya? Benden daha kötü sistemi olan kişiler benden yüksek F P S alıyor, anlamıyorum yani. Benim galiba bilgisayarda bir sıkıntı var. Bilmiyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Şu an bak ben ekran kartını kullanıyorum. Ekran kartını kullanmayayım, benim F P S'im yine aynı. Yani bu üç yüz altmış galiba Minecraft'ta çalışmıyor. <laughs> üç bin altmış pardon, üç yüz altmış dedim, üç bin altmış olacak. Güzel, şimdi ne yapalım? Warp'lardan gezmeye başlayalım. Nereye gidebiliriz mesela? Kasalara daha sonra gideriz. Obsidian Edit varmış biliyorsunuz. Op Skyblock ve Ultra Op Skyblock'ta edit bölgeleri oluyor. Ama emekte olmuyor. Tabi yapan da var. Emekte ne olur? Şey olur. Metin taşı olur emekte. Şimdi Kit YouTuber deneyeceğim. Var mıdır? Bir deneyelim. Evet, kit yokmuş. Kit V I P, hemen V I P size verilecek. Slash Thunder komutunu kullandığınız zaman size verilecek kit V I P kitidir. Görüyorsunuz. Mesela ne varmış? Sharpness on var. Şuna bak abi. Game mode gibi kırmıyoruz ama olsun. Gene de taş gibi kırıyoruz Obsidian'i.
Evet, tabii bende biraz ping de var. Benden kaynaklı, benim internetimden kaynaklı. Hala ailemin evindeyim. Bu arada evimle ilgili size üzücü bir şey söyleyeceğim. Evime hırsız girmiş arkadaşlar. Benim deprem bölgesindeki evime ve su saatlerini çalmışlar ya. Çok sinirlendim ya harbiden. Olacak iş değil yani cidden. Bir de üç ay neredeydiniz? Hani üç ay geçmiş depremin üzerinden. Benim evim maalesef e, oturduğum, hatta şöyle söyleyeyim. Benim binadan iki tane var. Ben bir şeyde oturuyorum. Ne deniliyor bunlara? Site deniliyor. Evet, ben bir sitede oturuyordum ve e, iki tane aynı binadan vardı. Şansa benim binam etkilendi yani. Diğer bina hafif hasarlı. Benim binam orta hasarlı çıktı. İlk başta az hasarlıydı. Sonradan orta hasarlıya çevirdiler. Hatta onda daha yeni, daha bir hafta olmadı çevireli. Yani hayatta gerçekten, gerçek hayatta biraz sıkıntılı dönemlerden geçiyorum. O yüzden video like atabilirsiniz. Hadi bakayım. Güzel, buradan güzel bir yere bağladım. Tabi isterseniz atın, isterseniz atmayın. Size kalmış. Obsidian edit bu şekilde. Başka bir tane daha editimiz vardı galiba. Bir de yosunu taş editimiz var. Bunların bir de N P C'leri oluyor bakalım. N P C'si var mı? Olması gerekiyor. Büyük ihtimal bunu game mode gibi kıracağım değil mi? Aynen, görüyorsunuz. Sanki böyle game mode'daymışım gibi. Burada yosun taş kırabiliyorum. Bunun N P C'si yok galiba. Bunları da satıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Size para veriyor. Evet, takas varmış. Hemen gidelim bakalım. Büyük ihtimalle spawner takası vardı. Çünkü bayağı bir spawner var. Aynen. Demir blok spawner'ını altın blok spawner'ına çevirebiliyorsunuz. Buradaki takastan bakalım hepsi aynı mı? Değil. Bu anahtarcıymış mesela. Anahtarları çevirebiliyorsunuz. Kanlay da varmış bu arada sunucuda. Skyblock'ta ne kanlayı bilmiyorum ama Skyblock kanlay getirmişler. Hadi bakayım. Lan bu da marketi açıyor. Takasta marketi açan N P C var. Hadi bakayım. Bayağı iyi ya. Bir de ayrı burada market de var. Bu da büyük ihtimal aynı menü açacak. Aynen. Sunucuda bayağı bir market var. Şöyle hemen bloklara bakalım. Alış satış var görüyorsunuz. Fiyatları altında yazıyor. Evet, yün çiftlik ürünleri varmış mesela. Hemen bakalım çiftlik ürünlerine. Satış fiyatları da var aslında. Da burada sanmıyorum. Kimse böyle gelip de farm kurmaz yani. Herkes spawner koyar adasına. Otomatik sistem eşyaları varmış mesela. Bunlar da alınabilir ama gerek yok. Şimdi warplardan devam edelim gezmeye. Evet, markete baktık zaten. Hadi kasara gidelim. En sonunda bir adamıza gidelim. Ufaktan videoyu bitirelim. Bayağıdır Ultra op Skyblock. Hatta sunucu yok büyük ihtimalle Ultra op Skyblock şu anda. Yani nadir sunuculardan bir tanesi olmuş. Karios Network daha yeni açıldı. Yani bu videoyu izlediğiniz gün açılmış olacak. Hepinizi sunucuya bekliyorum. Evet, like atanlar için açıyorum. Kill block spawner'ı çıktı. Güzel. E, spawner bunu da açıyorum. Bundan elmas blok çıktı. Tabii hepsi bende yok. Evet, event açıyorum. Evet, koyu prizmarin çıktı. Yanlışlıkla iki tane açtım ama olsun. E, sunucu yok. E, bu ne? Bu warp menüsü lan. Bize kasa anahtarı artmadı galiba. Hepsini açtık. Okey, şimdi slash spawn yazıyorum lan. Bu Kamil, Kamil vardı burada bir yerde. Aa, buradaymış Kamil. Tamam, şimdi slash isco yapacağım. Ben daha önce bir ada oluşturmuştum ama hiçbir şey yapmadım yani, adam oluşturduğum gibi duruyor. Evet, böyle bir adanız var. Chestleriniz boş ama önemli değil zaten. Çünkü Ultra op Skyblock şöyle yukarıdan giriyorsunuz. Bak buraya benim kafamı koydum. Sunucuda şu anlık skinler yok ama büyük ihtimalle yakında gelecek, onu da söyleyeyim. Lan burası kapalı değildi bu arada. Burası açıktı. Hemen girelim şöyle içeriye. Şimdi benim ne spawner'ım var? Bayağı bir spawner'ım var görüyorsunuz. Hemen şöyle biraz döşeyeceğim bakalım F P S'im otuzun altına düşecek mi? Şöyle koyuyoruz spawner'ları ama koyamıyoruz. Ha. Yavaş yavaş. Süresi var. Hadi bakayım.
Evet, biraz spawner koydum. Şimdi çıkacağım tekrar. F P S'im otuza düşmedi ama gerek de yok. Yani buraya iki yüz tane spawner da koyabilirim ama büyük ihtimal bir sınırı vardır. Ama tabii bizim V I P rankımız olduğu için o sınırlar bize biraz daha fazladır büyük ihtimalle. Ben bir son olarak blok bilgi yazacağım. Blok bilgi. Bakalım blok bilgileri de Quartz cevheri yüz yirmi beş bin seviye veriyormuş. Sünger'de on beş bin seviye veriyormuş. Blok bilgileri de bu şekilde Ultra Op Skyblock olduğu için yani Emek Skyblock'ta yüz yirmi beş bin seviyeyi kasmayı bırak on beş bini kassak gene çok iyi yani <laughs> Skyblock'ta, ama burası tek bir blokta bayağı bir seviye kasabiliyorsunuz. Görüyorsunuz yandaki adalarda gözüküyor. Şimdi son kez bir texture pack'imi göstereyim. İnşallah menü yüklenirse, biraz geç yükleniyor. Evet, texture pack'im de bu, internette aratarak bulabilirsiniz. Ben de buradan görüp indirmiştim, onu da söyleyeyim. Evet, o zaman ben ufaktan videoyu bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Siz de sunucuya gelebilirsiniz. Ufaktan bir drop yedim ama geçti, sıkıntı yok. Evet, dediğim gibi sunucuya gelebilirsiniz. Detayları açıklamada. Bir sekiz premiumsuz Skyblock sunucusu büyük ihtimal e, tarihteki son Skyblock sunucularından, Ultra Skyblock sunucularından biri olacak. <laughs> Karios Network. Umarım uzun süre açık kalır. Sunucunun Discord'u sitesi, I P'si açıklamada. Thunder komutunu da kullanmayı unutmayın. Slash Thunder tabi yazamıyorum ben. Thunder komutu. Bu komutu kullanarak da sunucuda bir aylık V I P ve bir sürü özel iteme erişebilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım, görüşürüz. Hatta dur kafamı giyeyim de öyle bitireyim. Kafayı al. Giy. Bay bay, hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.